Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kapaklı'ya gidiyoruz. <laughs> Normalde cuma günü gidecektim ama cuma günü saat geç diye hava karalıyordu. O yüzden gidemedim. Gratis'e gideceğim. Veya da kıyafet alır mıyım bilmiyorum. Ama alırım diye düşünüyorum. Şu an yanımda 1000 TL var. 100 TL'si otobüs. <laughs> Konuş artık. Otobüse gidecek. 900 TL'de bir şeyler alacağım işte. Böyle. Aziz Allah Celle Celaluhu. Neyse artık durakta olalım. <laughs> Geldim. Ama bir sıkıntı var, şarkı çalmıyor. Crop aldım. Şimdi gratis'e girdim. Bunu alacağım. Başka alacağım. Bence alınmaz. Alabilirim ama almak istemiyorum. Sonrasından gelip de alıyormuşum. Benden beklenir.
Ya kullanmıyorsan benim kalır. Getir, ben iade alırım. Manyağı diyorsunuz ayol. Hayır, bir ay getiremem ama bir şey.
Hadi gel anneciğim.
Yani çok tatlı ama benim hiç elinde sivilcem şimdi.
Alacağım şeyler şeffaf maskara. Açayım. Bence bu çok güzel. Peki ben bunu nerede süreceğim ki?
Yok ya, almayayım. Şu an nedense hiçbir şey alasım gelmiyor. Gratis'ten birkaç bir şey alacağım, çıkacağım. Eğer fazla param kalırsa yine o dükkana giderim. Yani kıyafet alırım.
Ya hangisi almak istiyorsan al.
Sakın deneme. Aşkım bu gözlükler. Ya benim şimdi ne eksiğim var? Dudak kalemi. Durun.
Kahverengi değilmiş. Bu kahverengi tonları açık kalıyor. Gülistan saçı.
Tamam. Dudak kalemi 205 numara Emily. Bir tane gloss alalım. Gloss mu bu? Evet. Bu olmasın. Başka bir şey.
Beyaz kalemi aldım.
Ne alabilirim? Gloss'a benzer bir şey almak istiyorum. Aa, highlighter alacağım bir de.
Bunlar mı?
Bunu alsam diyorum. Bu dudak kalemiyle. Geldim. Çekiyorum demek isterdim. Ama bir hafta falan oldu. Ben yine bir hafta sonra atabildim. Neyse böyle şeyler aldım. Parfüm kokuyorlar. Neden acaba? Şunu böyle bir şey. Hemen üstümde göstereyim. Böyle. Şimdi ikincisini göstereyim. Ay. Böyle bir crop, bunu da deneyeyim. Bunu bol olduğu için fazla beğenemedim. Ama yine de çok güzel. <laughs> Ama o kadar da güzel değil yani. Öbürü daha güzel. Hem bol hem yanarsın bunda. Neyse benim bu kadardı. Bay bay, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugün paylaşmayacaktım bu videoyu ama paylaşmasaydım arkadaşım %100'den beni video at diyerek beni kızacaktı. Her zaman tehdit ediyor arkadaşım. <laughs> Video atacaksın diye. Her gün video atmak zorundayım artık. Arkadaşlarım beni izlemeyi seviyor. Benim ünlümler. <laughs> Artık ünlüyüm. <laughs> Neyse. Bay bay.